Şimdi Gürgen'de, Gürgen böyle yer. Orman, ağaç. Ormanın tam dibinde. Gürgen'in meşhur ziyaretine geldik. Bugün cuma ve tatil günü. İnsanlar burada bugün dinleniyor. Şöyle bir video çekelim. Eyüp Sultan gidiyor. Eyüp Sultan. Yol boyu tesisler var. Güzel su akıyor. Gayet temiz, nezih, tenha bir yer. Ne bu? Bitters. Naneli. Karademlik çaylar. Oh, azıcık ısınalım. Oh, bunlar tandırlar. Böyle bir tesis. Merhaba. Şöyle kapalısı var. Böyle. Böyle açığı var. Yolun kıyısında. İnsanlar çok güzel piknik yiyor. İstirahat ediyor. Şöyle yol boyu araba. Suyun kıyısı. İnsanı rahatlatıyor. Şöyle oturanlar. Ağaçlar. Burası ziyaret yolu. Pırıl pırıl. Mis gibi bir yer. Kenarlarında ekmek pişiriliyor. Böyle bir yer işte.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.